Mühimmatları, tesis açılışları ve Olbey Teknoloji Üssü temel atma töreni yapıldı biliyorsunuz. O görkemli törende savunma sanayinin yıldızları da sergilendi. Ekibimiz oradaydı. C N N Türk muhabiri Murat BEKMEZCİ ve kameraman Mustafa Barış'tan şimdi izlenimleri geliyor ekrana.
Yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. Her birinde Türk mühendislerinin emeği var. İşte Türk mühendislerinin ustalık eseri Çelik Kubbe'de yer alan yerli ve milli hava savunma sistemleri. Hemen sağ tarafımda Korkut'u görüyorsunuz. Peki Korkut'un Korkut'un özellikleri ne? Türk ordusunun uçan hedef biçen makineli kalkanı desek yanlış olmayacaktır. Çünkü sistem dakikada bin yüz atım gerçekleştiriyor. yetmiş kilometre menzilli üç boyutlu arama radarıyla helikopter, savaş uçakları, İHA ve seyir füzelerine karşı kullanılacak. Peki Korkut hangi mermiyi kullanacak? Hemen onu da burada sol tarafımda görüyorsunuz. Mustafa Barış'tan onları da ekrana getirecek. Bakın Korkut'ta atılacak otuz beş milimetre parçacıklı mühimmatta işte bu olacak. Özellikle İHA dronlarına karşı, havadan gelecek tehditlere karşı aktif olarak rol oynayacak Korkut. Sadece Korkut yer almayacak Çelik Kubbe'de. İşte onlardan bir diğeri de Puhu. Puhu da oldukça önemli çünkü taşını, taşınabilir radar olarak dikkat çekiyor. Taktik sahada hızlı konuşlanabilir, gerektiğinde araç üzerinden indirilebilir. Tabii hava hedefi tespiti de oldukça önemli. Çünkü düşük irtifa hava hedeflerini uçak, helikopter, İHA, SİHA, seyir füzesini erken tespit edebiliyor Puhu. Yine araç platformuna entegre oluyor. Kısa sürede kurulup aktive edilebiliyor. Peki Puhu neden önemli? Dilerseniz onu da aktaralım. Puhu özellikle havadan gelecek tehditleri tespit edecek. Bunların menzilleri de oldukça önemli. Tespit ettikten sonra özellikle Korkut gibi orta irtifa savunma sistemlerine verileri aktaracak. Daha sonra havadaki tespit edilen tehditler işte yerli ve milli sistemlerle tamamıyla etkisiz hale getirilecek. Her hava koşulunda, koşulunda gece gündüz kesintisiz görev yapma kapasitesine sahip e, Puhu sistemleri. Hemen şöyle ilerliyoruz aslında. Çelik Kubbe'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirilen sistemlerin mükemmelliyetini de buradan görüyoruz. Bitmiyor. Bakın şimdi hava savunmasının önemi aslında yakın zamanda gözler önüne serildi. Şimdi bir diğer önemli sistemde hemen karşımda duruyor. Siper oldukça önemli bir sistem. Özellikleri de oldukça önemli. Şimdi Siper özellikle Çelik Kubbe'de yer alan yüksek irtifada hava savunma sistemi olarak göze çarpıyor. Menzili oldukça yüksek Siper'in. Tabi burada birleşenleri de var. Hemen onları da ekranlara getireceğiz. Bakın Siper özellikle Türk Ordusunun caydırıcılığında en önemli faktörlerden birisi olacak. Oldukça büyük bir yatırımdan söz ediyoruz. Bu eserlerin, bu sistemlerin her birinde Türk mühendislerinin emeği var. Her biri Türk mühendislerinin ustalık eseri. Tabii dört yüz altmış milyon değerinde toplam kırk yedi araçtan oluşuyor çelik kubbe sistemleri. Kahraman ordumuzda bu sistemleri kullanabilecek. Bir diğer taraftan Hisar O'yu görüyorsunuz. Özellikle oldukça önemli bir sistemden bahsediyoruz. Hisar O, O orta irtifalı sav-, hava savunma sistemi. Tabii, e, siperden bahsettik. Radar olarak siper havada, e, tehditleri tespit edecek. Daha sonra o tespit ettiği verileri merkezden Hisar O'ya aktaracak. Hisar O'nun hemen o üç önünde gördüğünüz bataryasın, bataryasında da füzeler olacak. Gelen veriler ışığında havadaki tehditler işte bu, e, sistemlerden çıkan füzelerle etkisiz hale getirilecek. Bunun altını çizelim. Tabii üç adet Hisar orta menzilli hava sistemi de bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katıldı. Oldukça önemli bir gündü bugün. Farklı yatırımlar da var. Onlardan birisi de on dört tesisin açılışı gerçekleştirildi. Bu tesisler özellikle üretim kapasitesini artıracak, yüzde kırk seviyelerine çıkaracak. Bir diğer önemli tesisin de temel atma töreni gerçekleştirildi. O tesiste Oğul Bey Teknoloji Üssü oldukça önemli. Tek bir hamlede, tek bir yatırımla Cumhuriyet tarihinin en büyük savunma sanayi yatırımı Oğul Bey Teknoloji Üssü'nden bahsediyoruz. bir buçuk milyar dolarlık yatırımla son yılların en büyük sanayi yatırımı demiştik. dokuz yüz futbol sahasından daha büyük altı bin beş yüz metrekarelik bir alanı Aselsan'a tesis edildi. Alp Radarı ise sistemin erken uyarı gözü olacak. beş yüz kilometre uzaklıktaki hedefleri tespit edecek, uzun menzilli sistemlere veri sağlayacak. İşte ekranlara getirdiğimiz Alp yüz G çelik kubbe sisteminde hayati rol oynayacak bir ekipman, bir sistem. Bunun altını çizelim. Yine üç boyutlu arama radarı hava hedeflerini uzun menzilden, alçak menzilden tespit edebilme özelliğine sahip olacak. Yine çelik kubbede yer alacak hava savunma sistemlerinden birisi olarak dikkat çekiyor. Özellikle şunun altını çizelim. Son zamanlarda hava savunma sistemlerinin önemi özellikle İsrail-İran çatışmasından sonra ortaya çıktı. Çelik kubbe projesi de Ağustos iki bin yirmi dörtte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sistemler sistemini kuracağız demesiyle başladı ve kısa sürede tüm sistemler birleştirildi. Çelik Kubbe Gökvatan'da, Gökvatan'da çelik zırh olarak görev yapacak oldukça önemli bir sistemden söz ediyoruz. Neden önemli diyoruz? Çünkü bu sistemi dünyada yapabilen ülke sayısı oldukça sınırlı. Sadece beş ülke var. Onlardan birisi de Türkiye. Bakın şimdi şu görüntüyü ekranlara getirdiğimiz zaman her tarafta Türk mühendislerinin ustalık eserini görüyoruz. Siper demiştik. Uzun menziliyle dikkat çekiyor. yüz kilometreden daha fazla bir menzile var. Yine Siper ikinin menzilinin de daha da fazla olması bekleniyor. Bugün e, yaklaşık kırktan fazla çelik kubbe birleşeni Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katıldı. Oldukça önemli sistemler, hava savunma noktasında hayati rol oynayacak sistemler. Bizler de Mustafa Barıştan'la beraber Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katılan, hava savunmasında hayati rol oynayan çelik zırhımız, çelik kubbeye dair detayları aktardık diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Murat BEKMEZCİ ve Mustafa Barıştan aktardı. Devam edelim. Amerika Birleşik